Sen kime bakıyorsun abla? Birini mi bekliyorsun?
Bir arkadaşımı bekliyorum. Ah, işte geldi. Nasılsın Uma?
İyiyim. Ya sen?
Ben de iyiyim.
Kocanla buluştun mu? Bana ne konuştuğunuzu anlatacak mısın?
Hadi şuraya gidelim, sana orada her şeyi anlatacağım. Anandi, sen burada bekleyebilirsin. Ben hemen dönerim, dur. Bu para senin olsun. Şu dükkandan biraz calebi alabilirsin, tamam mı canım? Ben birazdan döneceğim.
Tamam, zaten ben de acıkmıştım ama çok geç kalma.
Yakınlarda olacağım, geç kalmayacağım. Birazdan buradayım. Hadi canım.
Amca, bana 5 rupilik calebi verir misin? Calebi ister misin?
Hayır.
Neden? Sen calebi sevmez misin?
Çok severim.
Peki neden yemek istemiyorsun? Eminim lezzetlidir.
Hayır.
Ye hadi, utanma. Burada bir sürü var. İkimizde de yeter. Çekinme, tamam mı?
Hayır, yiyemem. Evdeki herkes yasakladı.
Neden?
Çünkü ben dulum. İnsanlara göre dul kadın güzel şeyler yememeli. Kocam öldüğünden beri tatlı hiçbir şey yemedim. Evimde kimse bana tatlı vermiyor. Bir gün gizlice tatlı yiyordum. Kayınvalidem beni gördü ve beni fena azarladı.
Ama kayınvaliden burada değil ki. Seni şu an azarlayamaz.
Ya bir akraba falan görür de ona söylerse?
Ama bunlardan yemeyi çok istiyorsun değil mi? Hadi ye. Seni kimse görmez. Hadi otur. Kimse görmez, korkma. Ye hadi. Hadi ye.
Gösterişli elbiseler bile giymeme iznim yok. Bütün bileziklerimi kırdılar. Beni sürekli azarlıyorlar. Kocamın ölümünden beni sorumlu tutuyorlar.
Lanetli olduğumu söylüyorlar. Bana zavallı ve uğursuz kadın diyorlar.
Ne kadar da kötü. Biliyor musun arkadaşım Puli de dul. O da aynı şeyi duyuyor. Annesi bütün bileziklerini kırdı. Zavallı Puli. Ama o bilezikleri gerçekten çok seviyor. Onun için çok üzülüyorum.
Annemlerin evinde bile annem makyaj yapmama asla izin vermiyor. Bilezik olmadan insanın elleri güzel görünmüyor. Ellerime bir baksana. Senin çok güzel bileziklerin var.
Hoşuna gitti mi?
Evet, çok beğendim. Bir daha ne zaman bilezik takarım bilmiyorum.
Peki senin adın ne?
Ayşe, seninki ne?
Anandi.
Oyun oynamayı, ip atlamayı da çok seviyorum. Kum tepelerine tırmanmayı, kelebeklerin peşinde koşmayı seviyorum. Bana çok heyecanlı geliyor. Kendi ailemle yaşarken bütün günümü bahçede geçirirdim. Annem beni ararken çok endişelenirdi.
Benim annem de koşarak beni aramaya gelirdi. Bağırırdı. Hadi Anandi eve gel artık. <laughs> Çampa ve Puli ile çok oynardım. Hep seksek oynardık. Ağaçlara tırmanırdım. Oğlanlardan daha hızlıydım. Okulda da iyi. Oh, ne oluyor ya? Aa, sen miydin?
Buralarda mı dolanıyorsun? Bütün köyde seni aradım. Bileziklerini alabilirsin. Ben arkadaşlarımla oyun oynamaya gidiyorum.
Anandi, gitmemiz gerek, geç oluyor.
Nereye gitti?
Kimden bahsediyorsun?
Yeni arkadaşımdan.
Hangi arkadaşından?
Boş ver.
Tamam o zaman hadi gidelim. Neye bakıyorsun?
Abla sen git, ben birazdan gelirim.
Seni burada yalnız bırakıp gidemem ama.
Abla endişelenmene gerek yok. Evimiz yakın değil mi?
Peki ama gecikme.
Nereye gittin? Boş ver. Söylesene, bunlardan hangisi sevdiğin renk?
Bu.
Tamam, gel bunları koluna ben takayım.
Artık eve gitmem gerek. Akşam oluyor. Sen de artık evine gitsen çok iyi olur. Ama yine buluşacağız, tamam mı? Bu bilezikler senin olsun.
Kesariya.